Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izneceynakum min ali firavune yesumunekum su'el azabi yuzebbihune ebnâekum ve yestahyune nisâekum ve fî zâlikum belâyun min rabbikum azîm. Ve iz farakna bikumul bahra fenceynakum ve arakna ale firavune ve entum tenzurun. Ve iz vaadna Musa erbaine leyleten sümme teastumul icle min ba'dihi ve entum zalimun. Sümme afevna ankum min ba'di zalike leallekum teşkurun. Ve iz ateyna Musa'l kitabe vel furkane leallekum tehtedun. Ve iz kâle Musa li kavmihi ya kavmi innekum zalemtum enfusekum bitihazikumul icle fetubu ila bariikum faktulu enfusekum zalikum hayrul lekum inde bariikum fetâbe aleykum innehu huvet tevvabur rahim. Ve iz kultum ya Musa len nümine leke hatta nerallahe cehreten feyazetkümüs saikatu ve entum tenzurun. Sümme beyasnâküm min ba'de mevtikum leallekum teşkurun. Ve zallenna aleykumul gamame ve enzelna aleykumul menne ve selva kulu min tayyibati ma razaknâküm ve ma zalemuna velekin kanu enfusehum yazlimun. Sadakallahul azim. Yüce Allah Bakara suresinin 49 ve 57. ayetleri arasında şunları buyurmaktadır. Ey İsrailoğulları, yine hatırlayın ki vaktiyle doğan erkek çocuklarınızı bağışlayıp kızlarınızı hayatta bırakarak size azabın, işkencenin en şiddetlisini reva gören Firavun ve soyundan sizi kurtarmıştık. Bu sizin için Rabbinizden büyük bir imtihandı. Hani sizin için Kızıl Deniz'i yarıp sizi geçirerek işkenceli hayattan kurtarmış, Firavun ve soyunu adamlarını da siz bakıp dururken gözlerinizin önünde boğmuştuk. Hani Musa 40 gece Tur'da vahyetmek için söz vermiştik. Sonra o Tur'a gidince onun arkasından siz kendinize yazık ederek buzağı bir tanrı edinmiştiniz. Sonra bu defa işten tevbe edince biz de belki şükredersiniz diye sizi affetmiştik. Yine hatırlayın ki biz Musa'ya sapıklıktan kurtulup doğru yolu bulasınız diye Tur'da kitabı ve içinde Furkan'ı, hak ile batılı ayıran hükümleri vermiştik. Hani Musa kavmine ey kavmim, siz buzağı tanrı edinmekle kendinize yazık ettiniz. Hemen Yaradanımıza tevbe edin. Değilse nefislerinizi öldürün. İşte böyle yapmanız her iki halde de Yaradanınız katında sizin için daha hayırlıdır demişti. Böylece Allah da tevbelerinizi kabul etsin. Çünkü o tevbeleri çok kabul edendir, çok merhametlidir. Yine vaktiyle siz ey Musa, biz Allah'ı açıkça görmedikçe sana asla inanmayacağız demiştiniz. O sırada sizi yıldırımın dehşeti çarpıvermişti ve siz de serpilip kımıldayamayacak bir halde baka kalmıştınız. Sonra şükredesiniz diye ölüm halinizin ardından sizi yine diriltmiştik.
Ve Tih çölünde Sina'da güneşten korunasınız diye beyaz bulutları üzerinize gölge yaptık. Size kudret helvasından bıldırcın kuşu da indirdik. Size verdiğimiz bu güzel helal rızıklardan yiyin dedik. Ama onlar nankörlük edip itaat etmemekle bize değil fakat kendi kendilerine zulmediyorlardı. Amin.